İkinci konuşmacı Celal Dinçer, İstanbul Milletvekili. Buyurun Sayın Dinçer.
Eğer güvenlik kavramı ile hukuk ve insan hakları arasında denge bozulur ise görmek istemediğimiz görüntüler ortaya çıkacaktır. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, bugün ülkemizde kamu düzeni kavramı siyasallaştırılmış, artık iktidarı korumak, kamu düzenini sağlamakla eş anlamlı görülmeye başlanmıştır. Yani polis siyasi iktidarı koruyarak kamu düzenini sağlamaya çalışmakta, siyasi iktidar da bundan aldığı güçle kendi iktidarının devamı için tüm muhalifleri sindirme yolunu seçmektedir. İşte bu nedenledir ki toplumsal muhalefet arttıkça ülkemizde polis baskısı da her geçen gün artmaktadır. Sayın Başkan, ülkemizde şiddet uygulayan güvenlik personelini destan yazdınız diyerek öven ve ödüllendiren, sonradan onları Fizan'a süren bir iktidar vardır. Başta muhalif basın olmak üzere tüm kişi ve kuruluşlar üzerinde büyük bir baskı ve sindirme operasyonları vardır. Ne hikmetse bu operasyonları savcıdan önce bilen kaçak saray sakinlerimiz vardır. Ülkede korku iklimi yaratılıp demokrasiyi başka rejimlere dönüştürme çabaları vardır. Bu çabaların son örneği de yargı paketinden sonra kamu düzenini sağlamak bahanesiyle hükümetin meclise getirdiği iç güvenlik reform paketidir. Bu paket anayasaya aykırı antidemokratik hükümler içermektedir. Bu pakette ak faşizm olarak nitelenebilecek despotik bir yönetim getirecek düzenlemeler vardır. Özgürlük ve güvenlik dengesinin gözetilmediği, iç güvenlikten çok muhalif düşmanlarla savaş hükümleriyle dolu bir pakettir. Bu pakette hükümetin yargı ve polis teşkilatına siyaseti bulaştırarak böldüğü gibi jandarmayı da baskı altına alarak dikta rejimine doğru çok büyük bir güç elde etme planları vardır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu iç güvenlik reform paketi ak emniyet ve ak jandarmayı yaratacak operasyonun tüm gereklerini karşılayan bombalı bir pakettir. Bu paket algı yönetimini çok iyi yürüten iktidarın Sayın İçişleri Bakanı tarafından ne yazık ki özgürlük ve güvenlik paketi olarak kamuoyuna sunulmaktadır. Bu paket İçişleri Bakanı'nın ve valilerin yetkilerini olağanüstü artırarak onları padişah yetkileriyle donatan bir pakettir. Bu paket yeni suçlar üretirken iktidara yönelik tüm protesto eylemlerine cezaları misliyle artıran bir pakettir. Bu paket çocukların oynadığı bilye ve sapana bile tabancaya verilen cezadan iki kat daha fazla ceza getiren bir pakettir. Bu paket gezi eylemlerinde adam öldürenlere Gizli bir af getiren pakettir. Bu paketin yasalaşması ile hükümeti rahatsız eden her türlü toplu düşünce açıklaması yapan, HES'lere veya doğa katliamına karşı çıkan, zeytin ağacının kesilmesine karşı çıkan herkesin tutuklanması daha da kolaylaşacaktır. Yani sesi çıkana tutuklama getirilmektedir. Özet olarak bu hükümet tasarısı kanunlaşırsa 10 numara polis devleti diyebileceğimiz uygulamaların kapısı da ardına kadar açılmış olacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, halkımız Hülya Avşar gibi yaşamıyor, Yavuz Bingöl gibi düşünmüyor. Halk baskı ve korku altında yaşamaya alıştırılıyor. Halkın ormanları talan ediliyor, zeytin ağaçları kesiliyor, yetmezmiş gibi bir de üstüne dayak atılıyor. Vatandaş oğlunun cenazesine ancak yırtık ayakkabıyla katılabiliyor. İşçi sendikasına üye olamıyor. Üye olursa, grev yaparsa işinden atılıyor. İşte bunlar konuşulmasın diye tasarıyla da halktan sesini çıkartmaması isteniyor. Sayın Başkan, halk Soma'da kömür ocağında yanarken, Ermenek'te yerin 400 metre altında boğulurken, 12 milyon asgari ücretliye, 11 milyon emekliye insanca yaşam sağlanamamışken, memura bütçe dengeleri bozuk diye enflasyon farkı verilmezken, açılım aldatmacasıyla ülke bölünme noktasına getirilip, resmi ağızların söylemine göre bir bölgede devlet hakimiyeti kaybedilmişken, ülkede yolsuzluklar tavan yapıp adalet duygusu yerlerde sürünürken, faili meçhul cinayetler artarken, yandaşlar milyarder çocukları da gemicik sahibi yaparken, tüm bu kanunsuzlukları görmeyen ve yolsuzluklara gözünü kapatıp hükümete darbe safsataların üzerine giderek yandaş olmayan kişi ve medya mensupları hakkında soruşturma başlatan kahraman cumhuriyet savcılarımız varken ülkede sağlıklı işleyen bir demokrasiden bahsedemezsiniz.